Konuşmayan insanlar gerçekten daha mı tehlikelidir? Sessiz insanlar her ortamda dikkat çeker ama fark edilmezler. Çünkü sessizlik, çoğu zaman içsel bir fırtınanın işaretidir. Bazıları konuşmaz, çünkü düşünmeyi tercih eder. Psikolojiye göre sessiz insanlar çevreyi analiz etmeye daha yatkındır. Düşünmeden konuşmak yerine gözlem yaparlar. Bu da onları çoğu zaman daha stratejik ve dikkatli yapar. Duygularını dışa vurmak yerine içsel çözümlemeyle hareket ederler. Sessizlik zayıflık değil, çoğu zaman bilinçli bir tercihtir. Kimin daha çok konuştuğu değil, kimin daha çok anladığı önemlidir. Ve sessiz kalan biri, belki de en çok şeyi fark edendir. Sen sessiz insanları nasıl tanımlarsın? Yorumlara yaz ve takip etmeyi unutma.